Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Elif, ben Alya.
Bugün sizlerle birlikte anneannemin evinde pizza yapıyoruz. Şimdi ilk olarak malzemelerimizi tanıtalım. Rendemiz, kekik, domates, biber, sonra sosis, sucuk ve ne?
Kaşar.
Kaşar.
Kaşar. Peki hamurunuz nerede kızlar?
Hamurumuzu biz yapacağız. Birazcık biz yapacağız. Diğerlerini anneannem yapacak.
Şimdi bir sosisleri doğrayacaksınız siz. <laughs> Diğer geri kalan malzemelerini anneannenle biz yapacağız.
Tamam.
Ve hamuru siz yoğuracaksınız.
Anneannemize bu bıçakları bize göre ayarladı.
Evet, küçük bıçaklar.
Şuradan açtım.
Dikkatlice aç.
Evet arkadaşlar, şimdi sosislerimizi açtık. Doğrayacağız.
Evet, ince ince doğrayın kızlar.
Şu
Kalın kalın olmasın. O kalın. Daha ince.
Şu kadar mı?
Evet, o güzel. Dikkatli dikkatli, yavaş yavaş.
böyle.
Acele yok. Arkadaşlar şimdi sadece birkaç tane doğrayacaklar. Çok istedikleri için. Geri kalanı bizde. Bayılıyorsunuz değil mi?
Bir de biz doğal yapıyoruz. Çünkü dışarıdan aldıklarımızın içindeki ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet, doğru. İçinde salam ve sosisleri kaliteli malzeme kullanmadıkları için dışarıdan pek yemiyoruz. Evde yapıyoruz.
Evet. Ama bazen de yediğimiz oluyor.
E tabii canım, bazen de yediğimiz oluyor.
Doğal.
Ama benim çok kötü oldu.
Hayır, çok güzel, çok güzel. Devam et. Ama sadece hızlı yapmayın, tamam mı? Hızlı değil. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Acele etmek yok.
Bak buram böyle buraları böyle.
Çünkü bıçak kullandığınız için normalde bıçak kullanmıyorsunuz.
Böyle mi tutuluyor böyle?
Sivri yeri aşağıda olacak.
Bu.
Evet öyle.
Bakın.
Bakalım.
Ben yanlış tutuyormuş.
Oo, çok iyi, çok iyi.
Benimkine bakın. Ben yanlış tuttuğum için öyle oluyormuş.
Biraz kalın mı oluyor sanki Alya'cığım?
Aa, evet. Çok güzel oldu.
Biraz ince ama dikkat et.
Ben ikinciye geçeceğim.
Tamam, ikinciye geç.
Ben buraya bıraktım.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi sucuğa geçtik. Sucuk doğrayacağız.
Yavaş yavaş. İnce ince. Oo, Alya, o nasıl bir kalın dilim ya? <laughs>
O çok, o çok ama çok ama çok ama çok şey.
Biraz daha ince tut, ince. O kadar kalın olursa o üç tane sucuk çıkar. Gerçi daha doğranacak sucuklar var ama siz o kadarını doğrayacaksınız.
Ah.
Bu sucuk doğramak daha basit.
Yo.
Evet. Bu iyi mi anne?
Ay Alya, nasıl kesiyorsun? Korktum şu an. Elini kesecek gibisin.
Anne.
İyi iyi, harika.
Bu kötü.
Şimdi sucuklar doğransın, biberlere geçelim.
Tamam.
Şimdi bibere geçtiler arkadaşlar. Hayır öyle değil Alya'cığım. Ha, oradan başla. Evet, elini çek. Pizza ustaları Elif ile Alya.
Bıçak kesmiyor. Kesmiyor bıçak.
Ne güzel yapıyorsunuz kızlarım.
Bu bıçak kesmiyor.
Heh.
Şöyle, şöyle.
Teyzesi de.
Tamam ben de yapacağım.
Dikkat et.
Yavaş yavaş.
Gıkı çıktı.
Bıçak kesmiyormuş. Çocuğa şey getirin, bahşiş getirin.
Bir dakika bahşiş hemen.
<laughs> Hemen.
Motive edici bahşişimizi verelim.
Aynen bahşiş. Şekerlemeler.
Keser mi Alya?
<laughs> Bunu yiyince kesiyor mu Alya?
Kesiyor.
Tamam.
Evet.
Sıra neydi?
Şimdi domates.
Domateste.
Nasıl doğru?
Öyle doğru.
Ha, tamam.
Evet. Hı. Yemeğe doğrar gibi doğruyorsunuz ama neyse. Bence bu pizza çok lezzetli olacak.
Bize.
Şimdi sıra hamurumuzda arkadaşlar. Biz hamurumuzu yoğurmaya gidiyoruz. Birazdan geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuz hazır. Kızlar tepsiye hamuru yayacaklar. Bakalım nasıl yapacaklar. Tamam, şimdi biz onu yayalım. Gelelim arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi salça sosu döktük. Şimdi onları yiyelim.
Şöyle kaşık.
Yayın bakalım, evet. Şöyle yuvarlak çizebilirsiniz. Heh, Elifçim öyle. Yuvarlak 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 yuvarlak. Heh, evet Elifçim.
Biz domatesleri koyduk, sucuklara geldi sıra.
Şimdi sucukta sıra arkadaşlar.
Sırayla. Arkadaşlar şimdi sos, sucuklarımızı döktük.
Evet, sucukları yerleştirdik. Sıra sosiste.
Hmm. Dikkatli
Sosisleri de ata ata böyle serpiştirin aralara. Her yerde olsun.
Ben serpiştirmiyorum. Çok özel olacak benim pastam.
Senin tarzın farklı.
Pastam mı?
<laughs> Pasta gibi görünüyor.
<laughs> Bu kadar yeter mi? Biz evet arkadaşlar şimdi sıra biberlerde.
Biberleri de serpiştirin.
Şöyle üstüne atmamız gerekiyor.
Yeşil yeşil. Ay ne güzel oldu ya. Kırmızı. Yeşil çok uyumlu oldu. Mantar var bir de. Mısır var.
Mantar mı?
Evet, daha mantarla mısırımızı da atacağız.
Karışık bir.
Karışık pizza yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Sıra mantarda. Hadi bakalım kızlar, mantarları dizin.
Şöyle bu şişko.
Aralara. Sucuk kadar fazla olmasın mantar.
Elim dondu.
Yani zevke göre çok mantarlı seviyorsanız çok mantarlı koyarsınız. O zaman aralara serpiştirin mantarları.
Ben böyle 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 bayağı bir
Şu süs gibi.
Çok güzeller ya. Mantar da çok severim ben.
oyuncak gibi buzlu ya.
Şöyle ben de atayım. Seninkine de bir tane atayım. Benim de elimdeysin değil mi yani? Ha, evet, mısırda sıra.
Şimdi mısır.
Ay yeşil, yeşilin üstüne sarı.
Elim dondu.
Çok yakışacak.
Ben şimdi mısırı o kadar bol koyacağım ki.
Zeytin de sarı. Çok bol koyma. Çok bol, bol koyarsan tadı çirkin olur. Her şeyi kararlıca koyacaksın.
Her şey
Ama tadı çok güzel oluyor.
Mısır çok oldu mu güzel olmaz. Tatlı tatlı olur.
yeter bu kadar.
Şimdi zeytinleri alın kızlar. Mısırı da.
Zeytin çok.
Zeytinleri de ama böyle güzel güzel ortalara böyle iyi yerleştirin.
Zeytin çok ağır.
Aynı yere atıyorsun Alya'cığım sanki. Hep ortaya gitti sanki, köşeler, her yere.
Peki. Tamam. Sonra puanlayayım.
İkinizinki de on puan yani ben bunu puanlayamam, harika çünkü.
Zaten hep aynı malzemeleri
Evet.
A aynı tadı olur. Bir tek fazla az zevkinize göre. Evet arkadaşlar, pizzalarımız hazır. Fırına göndereceğiz. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Daha sonuna geldik.
Videomuzu beğenmeyi, ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı
Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Classic photos.